Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size evde basit el feneri nasıl yapılır bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, mesela bakın bu elimde gördüğünüz hazır satılan bir el feneri. Bunun nasıl bir sistemle çalıştığını size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Basit bir el feneri yapmak için bize lazım olan malzemeleri sayıyorum. Evet, şimdi elimde minik bir tane led ampulü var arkadaşlar. Ve bu proje için de bir tane kabloya ihtiyacım var arkadaşlar. 2 adet kalem pil. Plastik şişemizin de uç kısmından keseceğiz. Ve şimdi de şişemizi kestik gördüğünüz gibi. Ve şimdi de kürdan yardımıyla kapağımıza iki tane delik açıyoruz. Ve şimdi de deldik. LED'imizi deldiğimiz iki deliğin içerisinden geçirdik gördüğünüz gibi. Ve şimdi de LED'lerin uçlarına hazırladığımız kabloları bağlıyoruz. Şimdi de kalem pillerimizi, iki tane kalem pilimizi koli bandı yardımıyla artı ve eksi birbirine temas edecek şekilde bantladık. Siz bana soracaksınız arkadaşlar, bu tek pille olmaz mı Kayra? Hayır, olmaz. İki pil olması lazım. İki pilin de artı ve eksi kutuplarının birbirine değip bir enerji üretmeleri lazım. Şimdi geldik en güzel bölüme arkadaşlar. Şimdi kablonun bir tanesini artı kutbuna, bir tanesini de eksi kutbuna getirip çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, ben size basit bir el fenerinin yapım aşamasını gösterdim. Umarım çok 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 beğenmişsinizdir.